Ben Bekir Polat. Bugün sizlerle beraber yine Yopmail hesaplarına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün fazla Yopmail hesabı buldum ve içlerinden biri Amber'lı, Surge'lü, Gale'lı, ondan sonra başka Sandy'li ve artı bol kostümlü hesaplar vereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Amber'lı ve Sandy'li hesaplar vereceğim. İlk başta Surge'lü hesabımızdan başlayalım. Surge sekiz seviye ve aksesuarı da açık. Edgar bir seviye, Nani e, dört seviye, Jackie yedi seviye ve kostümü var. İnşaatçı Jackie olarak. Carl var. E, bunun pinlerine bakalım. Evet, güzel pin. E, güzel yani. Bunun pinleri yok, tamam. Güzel yani, bu da iyi, tamam. Başka ya hızlıca geçmeye çalışacağım. Aa, altın Barley varmış. Bu da iyi bir kostüm. otuz taşa satılıyor. Ee, virüs sekiz bit, işte sekiz bit virüs diyorum her zaman. Alışmışım. İki aksesuarı da varmış. Tamam, tamam, tamam. Tamam, aha. otuz taşa satılan Rock Yıldızı Colt ve Haydut Colt varmış. Bu da güzel, bu da bir iyi. Ee, bakalım başka ne varmış. Tamam. Burada bulun, başka kostüm yokmuş. Şimdi bunun yopmailini diyorum hemen sizlere, bekletmeden tabi. Bunun arkadaşlar yopmaili neymiş bakalım. Hesap iki yopmail com. Biraz bekliyorum, giriş yapın. Bu kadar beklediğimiz yeter, çıkışımızı yapıyoruz. Onayla. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Eğer ben bu sabah yopmail hesapları ararken bir yopmailde engellendim ve Brawl Stars'ı sildim. Ee, geri yükledim ama bu sefer engellendiğiniz yazısı çıkmadı. Şaşırdım ilk başta. Sonra baktım ki e, engellendiğin, yani sildim, geri yükledim ve aynı Yopmail'den çaldığım hesabı engellendiniz yazısı çıktı. Yine sildim, yine yükledim. Yani engellendiniz çıkarsa silin ve yükleyin, bir daha o, o hesaba girmeyin derim. Oyunda sanırım bu. Dediğim gibi oyunda. Hadi öldürün beni. Neyse, ee, başlayalım tekrardan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi engellenirseniz e, yanlış anlamayın. E, direkt silin, yükleyin. Ondan sonra engellenme kaldırıyor ve o hesaba başka girmeyin. Dediğim gibi arkadaşlar, ben sözümde dururum. Amber'lı hesabım var dedim mi var dedim ve e, aksesuarı da varmış arkadaşlar. Benim girdiğim yopmailler her zaman açıktır arkadaşlar. Yani abi ben bu hesaba giremedim, neden, yalan mı söylüyorsun abi sen bize derseniz ilk siz girin, oynayın, görürsünüz arkadaşlar. Oyuna girmiş yine bu. Öldürsün beni bu. Öldür.
Ee, hadi arkadaş. Heh, tamam, çok iyi. Hesaba girişimizi tekrar yapalım. Ben dediğim gibi Amber'lı hesaplarım var dedim mi? Olur arkadaşlar. Ee, bir ben rahatça bakmaya çalışacağım. Bakalım, hadi oyuna girme. Hep oyuna giriyorsun. Heh, dediğim gibi ee, başka Amber varmış. mister Beast'i varmış. otuz taşa satılıyor bu hatırladığıma göre. Max, e, e, Edgar, Nani bir seviye, Pam, e, Jackie ve Carl. E, Penny'ye bakalım. Pinlere de bakın arkadaşlar. Pinler de güzel. Rosa, Poco, e, Poco'nun aksesuarı varmış. E, bu da sanırım aynen sekiz seviye ve iki aksesuarı da var. E, bu Barley'in bu aksesuarı çok güzel arkadaşlar. E, herkese can basıyor. Çok iyi bir kostüm. El Primo'nun e, bir, ikisi de iki aksesuarı da var. Artı Tick'e bakalım. Bo'ya bakalım. Brock. Başka Jesse. Ejderha Jesse'ymiş. Tamam. Colt'a bakıyoruz. Idle Colt ve Korsan Şeridi yokmuş arkadaşlar. Şimdi bunun oranına bakalım mı arkadaşlar? Bakalım bence. Ee, bunun oranı hemen diyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bunun oranı bir heh, tamam. Bunun oranı neymiş? Heh. Efsanevi çıkma oranı düşükmüş ama gizemli ve destansı çıkma oranı yüksek. Güç puanı ve altın zaten yüksekmiş. Aksesuar çok yüksek arkadaşlar. Çok iyi bir aksesuar gelebilir diyorum sizlere ve çıkışımızı yapıyoruz bundan. Evet ve bunun yopma ile arkadaşlar diyorum hemen sizlere. Açılsın. Evet, bunu yopmaili kanka bir yopmayacağım. Evet arkadaşlar, girirsiniz diyorum ve çıkışımızı yapıyoruz. Ben Amber'lı hesabım var dedim mi olur arkadaşlar. Şimdi size Surge'lü hesabı göstermiştim. Gale'lı hesabı göstereceğim. Hmm, ya da Sandy'li. Sandy'li de olur. Aha, bu hesapta sanırım Sandy vardı hatırladığıma göre. Siz girirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım hangi ne varmış dediğim gibi. Gale vardı dediğim gibi ben sözümde duruyorum arkadaşlar. Artı Surge varmış. Max varmış. Artı Tara varmış. Edgar, Nani ve B Max'mış arkadaşlar. Çok güzel. B Max'mış. Bence banlanmadan gelin, bu da e, kilitlenmeden gelin hesaba e, derim. İnşaatçı Jackie var mıydı? Yok mu? Yokmuş. Bakalım Daryl'ın kostümü yok.
Poco'ya bakalım. Tamam. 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 Evet. El Primo'nun bir aksesuarı var. sekiz bitin aksesuarı yok. üç seviye beş. Oha, çok güzel bir pin daha. Bu onun kızgın pini. Çok güzel bence. İsterseniz girin ve kullanın diyorum. Ee, Dynamike yedi seviye. yedi seviye. yedi seviye ve evet bu da e, aksesuarı varmış. Haydut Colt varmış ve Korsan Shelly varmış. İki aksesuarından biri var. Çıkışımızı yapıyoruz. Bunun efsanevi çıkma oranı yüksek diye biliyordum. Ee, bakalım efsanevi çıkma oranı neymiş? Efsanevi çıkma oranı bakacağız hemen. Heh, evet. Efsanevi çıkma oranı dediğim gibi ortaymış arkadaşlar. Gizemli her an çıkabilir. Destansı da çıkabilir her an. Çıkışımızı yapıyoruz. Ve öbür hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. E, e, bunun yopmaili hesap yok. Yopmail nokta com. Girirsiniz inşallah diyorum ve çıkışımı yapıyorum. Birisi max'mış arkadaşlar. İki yıldız gücüsünden ikisi de varmış. Tamam. Üçüncüye giriyoruz. Sandy'li hesaba girmeye çalışacağım. Ee, tam sanırım arkadaşlar nereden devam edeceğim? Buna girdik, ona girdik. Baba Pro'ya girmiş miydik hatırlamıyorum. Girdik hatırlarsam. Aa, bu hesaba girmedik. O hesaba da gireceğiz. Arkadaşlar bana e, yopmail hesapları gerekmiyor ama size gerektiği için hemen ben yopmail'e girip banlanmadan size gösteriyorum. Bu hesaba sanırım girmiş miydik? Yok, girmemişiz. Ee, Gale'li iki tane oldu arkadaşlar. Ben başka ne vereyim sizlere? Edgar sekiz seviye, Frank ve aksesuarı var. Jackie, Carl, Penny, ee, evet, Poco, tamam, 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 tamam. El Primo'nun da bakıyoruz. Tick, Bo, Dynamike, Brock, Jesse. İnsan ejderha Jesse alır ama almamışlar. Haydut Colt ve başka yok bir şey. Arkadaşlar bunu mailini göstermeden önce efsanevi çıkma oranını diyorum hemen. Efsanevi çıkma oranı neymiş? Market çok uzadı ya. Bunun yok maili. Efsanevi çıkma oranı yüzde yüz çıkar bence buna. Biraz mega kutu, iki tane üç tane mega kutu açtıktan sonra net çıkar arkadaşlar. Gizemli de çıkabilir. Destansı da çıkabilir. Aksesuar yüzde yüz çıkabilir. Ondan sonra efsanevi oranı çıkabilir yani. Lan diye destek veriyormuş ve çıkıyoruz bu hesaptan. Bunu yopma ile size diyorum arkadaşlar. Yani bu hesabı kaçırmayın. Ee, Ee, efsanevi çıkma oranı yüksek. Bunun Yopmail dostum, Yopmail Com çıkıyoruz. Ee, hemen çıkışımızı yaptık ve Sandy'li hesaba geçiş yapacağız bundan sonra. Ben size sende hesap var, sende hesabım var dersem vardır arkadaşlar. İnanın bana. Brawl Pass yazmış. Az Brawl Pass şeklinde. Bakalım ne varmış bu hesapta. Sunucuya bağlanıyor. Bağlansın hadi. Ve arkadaşlar bunda Mortis'i varmış, Edgar'ı varmış, Nani'si varmış, Mortis'in şapkalı Mortis varmış, Jackie varmış, Carl varmış, Penny varmış, Daryl, Rico, Rosa, Poco, Barley, El Primo, Tick, Bo, Dynamike ve <coughs> pardon arkadaşlar, Bron kostümü varmış ama ücretsiz kostümü. Rock Yıldızı Colt varmış. Jesse, ona bakmıştık. Panda Nita var mı? Yok. Korsan Shelly var mı? Yok. İki aksesuarı da var ama. Yakında max olur arkadaşlar diyorum. Bu hesapta efsanevi çıkma oranı yüksek diye biliyorum ben. Bakalım arkadaşlar. Oo, tamam. Bakalım bunun efsanevi çıkma oranı. Evet, bunun efsanevi çıkma oranı neymiş? Çok yüksekmiş arkadaşlar. dokuz yüz elli dokuz, yani yüzde on civarında çıkabilir. E, gizemli de çıkabilir arkadaşlar. Destansı da çıkabilir. E, başka size ne vereyim arkadaşlar? Sen dile hesapta geliyor az sonra. E, sıra sıra gittiğimiz için bunu yopmaili. Hemen diyorum sizlere, Prenses Yopmail Com girişini çıkışımızı yapıyoruz. İnşallah girersiniz diyorum. Boş gereksizce konuşup e, yani sizler için yapıyorum bu işi arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, zorla istemiyorum ama abone olup like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Abone sayı, abone sayım üç, daha güncellemedim. Bilmiyorum şimdi kaç. E, arkadaşlar abone olun lütfen, yalvarırım. Yani abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Böyle serilerin devamı daha çok gelir. Ee, mesela dün iki tane şey attım, video attım. Ee, hiç on izlenme olmuş Yopmail hesabı. Yani bu kötü bir olmuş. Edgar'ı varmış, B'si varmış, Frank'i bir seviye yeni çıkmış sanırım. Pem'i varmış, artı Carl kostümü yok, Penny'nin kostümü yok. Yok, bunun kostümü de bunun kostümü de yok, bu yok. Kostümleri bakıyorum şimdi. Kostümü yok. Kostümü yok, kostümü yok, kostümü yok, kostümü yok.
Kostümü var mı? Haydut Colt varmış ve Korsan Shelly de yok diyorum ve bunun efsanevi çıkma oranı yüksek diye biliyorum. Net çıkar diyorum buna da efsanevi. Ee, evet arkadaşlar. Dediğim gibi bunun efsanevi oranı bakalım yüksek miymiş arkadaşlar? Dediğim gibi yüksek. Aksesuar da çıkabilir. Gizemli de çıkabilir ve destansı da çıkabilir arkadaşlar. Ben size şu an Sandy'li hesabı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, Supercell'e girelim. Arkadaşlar bu hesabı kimse giriş yapmıyor yani benden başka. Siz de giriş yaparsanız sevinirim. Caner Can Yopmail nokta com girirsiniz diye düşünüyorum ve çıkışımı yapıyorum. Bakın dediğim gibi altın yağmur etkinliği var. Altta da yüz seksen sekiz jetonu var. Bir el atmıştım Frank'li. Şimdi size Sandy'li hesabı göstermek istiyorum. Evet, sanırım on bir bin kupa bu ve Sandy'si vardı. otuz karakteri var arkadaşlar. Ben size başka ne vereyim? Evet, şimdi bakalım bakalım bakalım. Ee, bunun evet dediğim gibi Sandy'si varmış ve Sandy'nin kostümü varmış. Gale'ı var. üç tane Gale oldu. Ginny varmış. Edgar hmm, ve Nani. Nani'nin aksesuarı var. Bea'nin aksesuarı çıkmak üzere. Bibi, Frank, Pam ve Piper'ı varmış arkadaşlar. Jackie'de kostüm yok. Domuz binicisi Carl varmış arkadaşlar. Evet, e, başka yok sanırım kostüm. Bakayım yine de bir bakayım arkadaşlar, en son Rico'da kaldık ve başka birisi giriş yaptı arkadaşlar. Hani böyle hesaplara giriş yapılır. Ee, bir arkadaşımız önceki videom, dünkü videoma yorum yazmış. Sağ olsun, e, ben boss hesabını alıyorum demiş. Alsın tabi, ben size zorla vermiyorum. Sizin için varım ve oradan o arkadaşa buradan selam olsun. Hmm, yine bunların yorumlarını açacağım diye düşünüyorum. Başka kostüm yok diye biliyorum. Haydut Colt ve e, işte Rock Yıldızı şeyden başka, onlara da bakalım. Ee, bir bakalım, ondan sonra çıkışımızı yapacağım ve video sonlandıracağım arkadaşlar. Ben size zorla vermiyorum hesapları, yani girişinizi yaparsınız inşallah diyorum. Ve Haydut Colt var mıymış? Varmış. Pandanita yokmuş. Korsan Shelly de yokmuş arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Bunu Yopmail'i hemen diyorum sizlere. Yopmail'i arkadaşlar bomba. Bomba. Bomba değil. Bomba. Yopmail nokta com çıkışımızı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Akşam da bir video geliyor sanırım. Yopmail mi yoksa başka bir Yopmail'den Yopmail günde bir çekeceğim artık. Başka e, şeyler de gelecek, mapler. Size e, öneriyorum yani. Bu hesapları girişinizi yapın diyorum. Başka mapler de gelecek arkadaşlar. Ne bileyim, mesela sizinle beraber canlı yayın açabilirim. YouTube üzerinden e, girişini işte Yopmail hesapları alabiliriz oradan. Ben size e, biraz bin abone olduğum an bin abone olduğum an çekiliş yapacağım arkadaşlar. elli T L çekilişimiz olacak. bin aboneye, bin aboneye özel. Tabii siz bin abone yaparsanız beni, ben de size elli lira çekiliş yapacağım. Sadece arkadaşlar iki kişiye elli liralık çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.